Merhaba arkadaşlar, ben Kudret. Bugün sizlerle beraber madencilik oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir şey bir şey diyor. İngilizcem olmadığından devam ediyoruz. Burada maden kazıyoruz. Bakalım nasıl bir video oyunu olacak, çok merak ediyorum. Buradan yukarı, buradan aşağı oluyor. Oyunun mantığını herkes bilir yani. Öyle zor bir oyun değil. Evet. Sen çalış. Sen insan oğlum. Ha, level diyor. Ne diyor? Hemen level atlayalım. Böyle oyunların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ben şu anda can sıkıntısını oynuyorum. Yani hiç sıkıntı değil. Level iki falan diyor. O diyor, bu diyor. Ne diyor? üç yüz. Oo. Evet. Bunu da. Ne oğlum? Sen de git. Ne diyor? Bir daha, bir daha yükseltelim. Sen git. Oğlum insan aşağı. Bak inmiyor abi. Bunlar uyuyor. Hadi bakayım. Geç sen de, sen çalış. on ikisi ne kadarmış bunu? Oy, çok pahalı. İki defa basalım. İyi, gitgide kâra geçiyoruz. Hadi bakalım, otuz T L var şimdi burada. Sen de git hemen. Çalışmaya devam. Hadi bakayım. Ne diyor? altı yüz diyor şimdi. Yükseltelim belli. Şimdi iki katına çıkartacağım bunu. Tamam. bir x daha yaptım. Hatta iki x daha yapayım. Kaç level oldu? on level olmuş. Bakalım neler olacak neler. Sen gel bakayım. Sen de in. Ha, yetişti lan. Sen çalış. Bizim işimizi bu görecek herhalde. Şu anda zararda da değiliz, kârda da değiliz. on bir level olduk. Bakalım daha ne olacak. Max. He, iki level birden atlıyoruz. Atladık. Ne oldu? Ha, şimdi atayabiliyoruz. Atayalım. Hı. Evet, şimdi ustamız var yanımızda. Sen git. Artık bunu çalıştırmamıza gerek kalmadı. Bir tek bunları çalıştıracağım. Senin bakayım. Aynen, şu anda iyi gidiyoruz bence. Ana. Şimdi daha hızlı çalışacak.
Üzerinde bir tuş varmış. Ben nereden bileyim onun daha hızlı çalıştırdığını. Evet. Arkadaşlar şu anda bin T L'ye ulaştık. Ben bence şu altı açayım. altı açmak daha mantıklı. Çünkü daha çok para verecek herhalde. Bakalım. Aynen. Oo, maşallah bin bin veriyor. Ha, ne istiyorsun abi? Ben buna boşu boşuna basmışım. Evet. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Çok kafa ağrıttı. Şu anda bence iyi gidiyoruz. on bin var. otuz binde de şuraya açacağız hemen. Bakalım ne olacak. Ve arkadaşlar sonuncuyu alıyoruz ve şurayı açıyoruz. otuz K'lık olanı otuz binlik. Bakalım. Hadi. Evet. Ve şu anda açtık ve yeni bir şeyler olacak herhalde. Buna ne istiyor? yirmi bin istiyor. Hanımız hayırlı olsun. Bakalım bu ne kadar koyuyor? on on koyuyor. Bence iyi abi ama altı yüz diyor. Arkadaşlar videonun sonuna burada geleyim ben. Bir dahaki bölümde de burayı bitirmiş oluruz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.